Ünye Belediye Başkanı Ahmet Çamyar, belediyenin faaliyetleri ve çalışma alanları hakkında belediye personeline bilgilendirici bir toplantı düzenledi. Toplantıda Başkan Çamyar, bu yola sizlerle beraber çıktık ve birlikte başaracağız dedi.
Yerel seçimleri sonrasında sizlerle zaman zaman bir araya geldik. 18 olan mahalle sayımız 30 Mart tarihi itibariyle 85'e çıktı. Ve Büyükşehir Belediye'mize yasa gereği başta Ünye Su ve Kanalizasyon olmak üzere Hal, Otogar, İtfaiye, Atatürk Parkı, Çamlık, belediye dükkanları, şehrin muhtelif yerlerindeki otoparklar ve iş yerlerinin tabela, reklam vergileri gibi birçok birim kanunun emrettiği hüküm gereği, ki bunun altını çiziyoruz, Büyükşehir Belediye'mize devredilmiş oldu. Yaklaşık 4,5-5 milyonluk gelirden baktığımızda 18 mahalle önceki dönemde istifade ederken bugün 118 bin nüfusa çok daha düşük rakamlarla, ki son ay elimize ulaşan İller Bankası'ndan gelen rakamımız 613 bin lira. Bununla 118 bin kişiye hizmet etme gayreti içerisindeyiz. Göreve geldiğimiz gün itibariyle gelirlerinin büyük bir bölümünü Büyükşehir'e devretmiş belediyemiz aynı mihvalde dar ve kıt kaynaklarla hizmet üretme sevdası ve gayreti içerisinde. Bir kilometre laf üreteceğinize bir metre iş üretin diyor Japon atasözü. Onun için laftan çok benim çalışanlarım, karşımda duran değerli çalışanlarım ki benim için gerçekten değerlisiniz. Biraz sonra anlatacak olduğum hizmetleri yapabilmek için size ihtiyaç var. Siz o işleri üretiyorsunuz, siz ortaya çıkarıyorsunuz, temizliği siz yapıyorsunuz, park bahçeyi siz yapıyorsunuz. Biz gidip sadece orada sizin yaptıklarınızla övünüyoruz. Belediyemizde baktığımızda arkadaşlar toplamda bugün itibarıyla 458 çalışan bulunmakta. Biz geldiğimizde bu sayı 700'ler civarındaydı. Onun peşinden özellikle büyük şehire devredilmeyen zabıta, hal, üske elemanları olmak üzere bu birimdeki elemanlarımızı gönderdiğimizde geriye bize 610 civarı bir personel kaldı. Bunlardan 50 kişiyi havuza göndermiş olduk.
50 kişiden hala bugün itibariyle 15 kişi ilişiğini kesememiş oldu. Yine geçtiğimiz ay ve bu önümüzdeki ayın maaşları da bizden gitmiş olacak. Toplamda bu arkadaşlarımızı gönderdiğimizde bizim planladığımız sayıya inşallah Ünye Belediye'miz gelmiş olacak.